Evet, kanalıma ve mutf kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size pratik, hemen şipşak olacak bir yemekten bahsedeceğim. Tavuk yemeği arkadaşlar. Tavuk butlarımızı yıkadık. Bir güzel tertemizce patateslerimizi elma dilimi şeklinde doğradık. Biberimizi doğradık arkadaşlar. Buna başka hiçbir şeye gerek yok. Bu tavanın da özelliğinden mi kaynaklı bilmiyorum ama bunu fırında da yapabilirsiniz. Ben de çoğu defa fırında da yaptığım oluyor. Hemen üzerlerine baharatlarımı ekleyeceğim. İlk başta karabiberim. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar karabiber. Şöyle bir tatlı kaşığı pul biber. Hatta ben biraz daha fazla koyacağım. Siz isteğe bağlı. Acı sevmiyorsanız. Tuzunu ekliyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Bir buçuk kaşık koyacağım tuzu çünkü tavuklar suyu tuzu çekiyor. Baharat olarak ekstradan ben arkadaşlar kimyon koyuyorum ama kimyon e, sevmeyen varsa ben tavuğa yakıştığını bildiğim için sevmiyor derseniz koymayabilirsiniz. Şöyle yarım çay kaşığı ya da bir çay kaşığına yakında kimyon koydum. Ben arkadaşlar zerdeçal da kullanıyorum. Et yemeklerine çok yakıştığı için şöyle bir tutam da zerdeçal koydum. Ve domates sosu şöyle siz doğrayıp da da koyabilirsiniz. Şu şekilde domates sosumu da koyuyorum. Ben tavuğun suyunu haşlamıştım daha öncesinden. Haşlamış olduğum e, tavuk sularını ben böyle biriktiriyorum arkadaşlar. Pilavlara, çorbalara. Şimdi bunu mesela şehriye çorbası yapacağım. Şu şekilde azıcık kendi tavuk suyundan da koyalım. İnanılmaz bir lezzet oluyor. İnanılmaz dehşet güzel oluyor. Hiçbir şey yapmıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pratik, hemen işten mi geldiniz? Çocuğunuzun karnı mı acıktı? Hemen iki but böyle pişirmeye bile gerek yok. Önden hemen ben bunu böyle kapatıp koyacağım arkadaşlar. Biraz da üzerine zeytinyağı gezdiriyorum. Son olarak artık pişmeye bırakacağım. Şu şekilde zeytinyağımı da gezdirdim. Evet. İşlem bitmiştir arkadaş. Bu kadar basit. Yanına pilav olur, makarnası olur, dolması olur. Ne isterseniz arzu edersiniz. Ben şehriye çorbası ve makarnayla servis edeceğim bugün. Sizler nasıl istiyorsanız, canınız isterseniz bunu böyle tek de yiyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Ama yani en güzel yöntemi bu. Fırında da yapabilirsiniz dediğim gibi. Fırının tepsisine dizin. Verin fırına.
Oh mis. Tamam işte. Kolay gelsin şimdiden yapanların eline sağlık. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Hoşçakalın. Renklerin güzelliğine bak ya. Değil mi ama? Evet, hemen kapatıyorum. yirmi dakika, on beş dakika maksimum yirmi dakika diyorum. Pişecek. Bu kadar net. Pişmiş halini de göstereceğim size arkadaşlar.